Sağ olsun kaptan bizi çok güzel bir yere getirdi ve çok da bereketli av yapıyoruz.
Bırakabilirsin abi buraya.
yedi kilo yedi yüz gram. Bir de burada Merhaba arkadaşlar.
Onlarla birlikte sekiz yüz.
Küçükçekmece'ye geldik. Görkem ve Ercan abiyle beraberiz. Güzel bir av yapmayı düşünüyoruz. Balık avı. Heveslendik bayağı. Ümitliyiz de. Tekneci bir abiyle tanıştık. Onunla buluşacağız. Bize atmış olduğu konum biraz ürpertici bir yere çıktı gerçi. Çok ara sokakta, çıkmaz sokakta bir yerdeyiz. Bereketli bir gün olacak gibi. Bakalım tekneye vardığımızda devam edeceğim. Görüşürüz. Tekne geldi. Çok güzel, çok şirin. Şimdi yoklama alınıyor. Herkes burada mı diye. Görkem rahat mı orası? Kovayı yanına almışsın. Tekne açılmaya başladı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sağ olsun kaptan bizi çok güzel bir yere getirdi ve çok da bereketli av yapıyoruz. Hay maşallah maşallah. Evet hocam sendeyim.
Eyvallah. Rastgele.
Eyvallah rastgele.
Bırakabilirsin abi buraya.
Yasin Başkan canlı yayın yapmıyor musun sen bugün ya?
Sabah yaptık, şimdi yapmıyor.
Allah bereket versin. Allah bereket versin. Tekneyi göstereceğim size. Bu tekneyle Yasin abimle, Yasin Atacan'la ile çok güzel bir av yaptık.
Evet.
Birazdan da tuttuğumuz balıkları tartacağız. Ne gelmiş onu göreceğiz. Bizi nerelere götürdün abi?
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Öncelikle hayırlı bayramlar. Bugün kardeşimizle birlikte buradan Küçükçekmece'den çıkış yaptık.
Evet.
Ambarlıburun'da kırk beş elli metre civarında güzel balık aldık. Taneli balıktı. Nasıl geçti abi sen sonra?
Çok güzel geçti. Çok güzel geçti.
Evet.
Şimdi zaten görecekler.
Balığı da göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Gel buradan göster.
Şöyle maşallah. Bakalım biz ne yapmışız? Onu bir tartalım mı? Suyunu süzdük.
Suyunu süzdük arkadaşlar. Susuz bir halde.
Maşallah yedi bin yedi yüz yedi kilo yedi yüz gram. Bir de burada sekiz, sekiz evet.
Onlarla birlikte sekiz yüz kilo.
Burada da bir yarım kilo var.
sekizden fazla var.
Aynen.
Kova arasıyla birlikte sekiz kilo.
sekiz kilo harika bir avdı. Yani hiç boş çekmedik neredeyse. Gerçekten müthişti. Tekrar emeğine sağlık, eline koluna sağlık. Çok teşekkür ettim.
Eyvallah kardeşim, ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Yine bekleriz.
Sağ ol. İnşallah. Evet, sekiz kilo balık tuttuk. Dönüyoruz. Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki avda görüşmek üzere.